Attım topa koştum ya.
Tabii canım. Tepkiyi yakalayamadım ama.
Artık o Yusuf abi giriştim.
Anlat.
Artık nefes nefese kaldım.
Tamam.
Aha, gol oldu.
Gel seni çekiyorum, gel seni ünlü yapacağım gel. Başka? El salla.
Dur bak golümü çek. Baba benim golümü çek.
Seni çekeceğim.
Şimdi Ben Ruaş'ta
Özellikle seni çekeceğim. Aa, top geldi, top geldi hadi. Hadi gol at, gol at. Evet, ne düşünüyorsun? Kapak olsun bu da sana de. Bu da sana kapak olsun da. <laughs> Ne oldu koçum, ne oldu he, ne oldu? Evet, evet.
Ne oldu?
Şşt, neye kaçıyorsun oğlum?
Eh.